Bir de şimdi çıktı Sosyal Güvenlik Kurumu'nu CHP'li belediyeler batırıyor yalanına. Bakın, Sosyal Güvenlik Kurumu'nun toplam alacaklarının %90'ı özel sektörün ödemediği borçlar. Belediyelerimizin payı ise özel sektörün %1'i kadar falan. Devede kulak değil. Kaldı ki bu borç zaten bizim değil. Kayseri Belediyesi, Konya Belediyesi, 2019'a kadar Ankara Belediyesi, İstanbul Belediyesi, geçtiğimiz yıl Kütahya Belediyesi, Manisa'nın MHP Belediyesi. Hepsi birbirinden şöyle şakalaşıyordu. Ödeme ya, ödeme. Yine şirketler bastırır, primlere af gelir. Sen bu parayı niye ödeyeceksin diyordu. Ödemediler, biriktirdiler. Şimdi diyor ki Tayyip Bey, bizimkiler yemeği yedi, hesabı CHP'li belediye başkanları ödeyecek. Bunu da taksitle ödemeyecek, faiz silerek ödemeyecek, yapılandırmayla ödemeyecek, bir kere de faiziyle hemen ödeyecek. Yoksa haciz yollayacağız, CHP'yi aciz göstereceğiz. Bunu istedikleri kadar denesinler. Biz bunu milletimize anlatırız. Elbette zorlanırız. Elbette bir takım yerlerde aksamalar yaşanır. Ama sanmayın ki bu kötülüğü yapınca milletin gönlünden biz düşeriz. Hak etmediğiniz mevkilere siz binersiniz. Siz böyle yaparsanız nasıl olduğunu anlayamadan o oturduğunuz en üst koltukta